Yarın günlerden Galatasaray nihayet, nihayet, nihayet diyorum. İki hafta sonra cimbomumuza, aşkımıza kavuşuyoruz arkadaşlar. Ya Rabbi, Ya Rabbi sen iki cihanda da Galatasaray'ımızı aziz eyle Ya Rabbi. Arkadaşlar cumartesi günü Alanyaspor'la maçımız var. Alanyaspor'u ben yiyeceğimizi düşünüyorum. İlk on bir konusuna gelecek olursak direkt ilk on biri vermek istiyorum size. Kalede Muslera, Boey, Davinson Sanchez, Abdülkerim, solda Angelino, önlerinde Torreira ve Kaan. Sol açık Kerem, on numara Ziyech, sağda Zaha, forvette Icardi. Maalesef Kerem'den vazgeçmemiş arkadaşlar. Üzülerek söylüyorum. Ha bana kalsa Kerem'i keserim. Yani ya Kerem Demirbay'ı on numarada denerim. Ya da Barış Alper'i sağa alırım, Ziyech'i on numaraya alırım. Ama böyle bir kadro tercihi var. Kazanalım. İnşallah Kerem de düzelir. Ne diyelim. En azından Kazmacan'dan kurtulduk. Benim skor tahminim üç sıfır arkadaşlar. Maçı alırız diye düşünüyorum. Ve ondan sonra da hafta içi bana göre Galatasaray'ın bu sene tartışmasız en önemli maçı var. Galatasaray Manchester United. Onu o zaman konuşacağız tabii ki. Siz de skor tahminlerinizi yorum kısmına yazarsanız bizi mutlu edersiniz ve emeğe saygı için hem buradan özellikle de YouTube kanalıma abone olalım arkadaşlar ya. Ya burada altmış iki bin kişiyiz. Abi YouTube kanalında bini geçemedik ya. Ne binmiş ya arkadaşlar. Bin aboneyi geçmemiz lazım YouTube'da. Yani beni şu kadarcık seviyorsanız sizden ricam birazdan video bittikten sonra buyurun hemen zaten profilde linkte var. Tıklayacaksınız, abone olacaksınız beş saniye. Beni kırmazsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Her zaman, her yerde en büyük Galatasaray.